Herkese yeniden merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en lezzetli şekilde mısır nasıl haşlanır bunu anlatmak istiyorum. Bu yöntemle yaptığınız zaman gerçekten vazgeçemeyeceksiniz ve devamlı böyle haşlayacaksınız. Nasıl yapmışım? Hemen detaylarına geçiyorum. Ben 6-7 tane mısır kullanacağım. Mısırların kabuklarını ayıkladım. Püsküllerini de güzelce aldım ve kenara ayırdım. Mısırı haşlamak için 1 su bardağı soğuk süte ihtiyacımız var. 1 tatlı kaşığı da toz şeker kullanacağız. Öncelikle mısırlarımızı düdüklü tenceremize yerleştirelim. Eğer mısırlarınız çok büyükse ortadan ikiye bölerek de yerleştirebilirsiniz. Evet, mısırların hepsini yerleştirdikten sonra üzerine geçecek kadar mutlaka kaynar su koyalım. Kenarda suyumuz hazır olsun. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı dolusu toz şeker ekliyorum. 1 su bardağı da soğuk sütümü ilave ediyorum. Su, süt ve şeker iyice karışması için böyle karıştıralım. Her yeri eşit bir şekilde olsun. Ve sonrasında düdüklümüzün kapağını iyice kapatalım ve ocakta kaynamaya bırakalım. Benim düdüklüm eski usul düdüklülerden. O yüzden sizler kendi düdüklünüze göre hazırlarsınız. Ocağın üzerine aldım. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladıktan sonra düdüğünü indirdim ve 40 dakika boyunca kaynattım. Bu süre tabii ki düdüklünün markasına göre, mısırın cinsine göre değişebilir. Ben tam 40 dakikada çok güzel bir şekilde pişirdim. Eğer açtığınız biraz daha sertse bir 10 dakika kadar daha kaynatabilirsiniz. Evet, 40 dakikanın sonunda havası çıktıktan sonra dikkatli bir şekilde düdüklünün kapağını açtım ve sizlere göstermek istiyorum. Asla pörsümeyen, çok lezzetli, böyle hazır satılan mısırlardan çok daha güzel oldu gerçekten. Bu yöntemle denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet, hemen şöyle servis tabağıma bütün mısırlarımı çıkarıyorum. Umarım görüntüsünden ne kadar güzel olduğunu anlayabiliyorsunuzdur. Eğer bu şekilde hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve denedikten sonra da bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Evet, hemen şöyle servis tabağımı alıyorum. Bolca tuzladıktan sonra servis edeceğim. Çocuklar çünkü beni sabırsızlıkla bekliyorlar.
Evet, hepsini aldım. Gördüğünüz gibi rengi, dokusu gerçekten çok güzel. Çok güzel bir şekilde de pişmiş. Kesinlikle diri değil. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Sizler tarifimizin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videoyu izledikten sonra kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak için yanındaki bildirim zilini de aktifleştirmeyi unutmayın. Bunun gibi daha birçok pratik öneriler, yemek tarifleri, çay saati ikramları ve birbirinden güzel kış hazırlıkları için kanalıma göz atabilirsiniz. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.